Başla. Hep birlikte, evet. İşte budur, işte budur. Kombinasyon böyle olur. Şahane, şahane. Evet, değerli izleyenler, değerli sanatseverler, değerli Sincanlılar, Sayın Kaymakamım, Belediye Başkanım, İlçe Milli Eğitim Müdürüm ve tüm katkısı olanlar, değerli öğretmenlerim, hocalarım, veliler.
Hepinizi saygıyla selamlıyoruz. Bu gece bizimle olduğunuz için çok mutluyuz. İnşallah nicelerine yine birlikte oluruz. Daha konserimiz bitmedi. Son parçamızı çalacağız. Çünkü öyle istiyorlar, öyle istiyorlar. İnşallah Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası'nın konserlerine de her cuma bekliyoruz, mutlaka bekliyoruz. Önümüzdeki sezonda öğrencilerimizi mutlaka götüreceğiz, provalarımızı izleyecekler. Ee, Cumhurbaşkanlığı Senfoni Orkestrası ile tanışacaklar. Çünkü hala bilmeyen çocuklarımız var. Bu onların değil, bu bizim hatamız. Biz bu hatayı telafi etmek zorundayız. Ama hep birlikte işbirliğiyle bunu telafi edeceğiz. Çünkü sorduğumda gelmemek bir tarafa, daha Cumhurbaşkanlığı Senfoni'yi bilmeyen çocuklarla tanıştık. Aslında sevinçliyim tanıştığım için. Çünkü onlara da orkestrayı anlattık ve vesile olduk.
Vesile oluyoruz. Evet.
Şimdi Cuma günü odamızı açıyoruz.
Evet.
Ee, ondan sonra devamı inşallah gelecektir. Hem belediyemizin Sayın Başkan'ın desteğiyle hem de başka desteklerle devamı gelecektir. Biz
Sincan'da daha çok müzik odası açmak istiyoruz.
evet.
Böylelikle e, daha fazla yetenekli çocuğa temas etmiş olmayı ve onların kariyer planlarını, kariyer hedeflerini gerçekleştirmelerini ümit ediyoruz diyelim.
Evet. Şimdi hep birlikte final parçamızda hep birlikte çalacağız. Önce biz bir başlayacağız. Sonra sizleri de işin içine alacağız. Hazır mıyız arkadaşlar?
Bu taraf hazır mı? Evet.
Evet, burası önemli.
Ben düdük çalıyorum, arkadan da birileri çalıyor. <laughs> Ba- Baya, bunu da sen mi söyledin? Hazırlık yapmışlar.
Örgüt e, bir, bir var orada.
Örgütlü bir şey var.
Kim var? Berke mi o? Ya şahane. Gel Berke buraya, gel gel gel.
Mutlu Hoca sen mi söyledin yoksa ya? Doğru söyle bak ha.
Yok. Şimdi Berke kim? Ee, geçen hafta Sincan'da. Gel gel.
Dur şov bitmedi daha.
Sincan'da.
Dur şov bitmedi.
Ya ne yapayım Allah Allah.
Şov.
Bak şimdi kimi yakalamışım orada.
Ha.
Gel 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 buraya. Geçen hafta Sincan'da bir tiyatro festivali yapıldı. Ondan önceki haftalarda da bir korolar festivali yapıldı. Her ikisi de Sincan'da bir ilkti. Ve Berke orada en iyi erkek oyuncu ödülünü aldı. Ben şu uzaktan bir alkış, bir alkış. Hem de, hem de bir konservatuvar hedefi varmış. Söyleyeyim mi bir şeyler daha? Beni de Atışalım istiyor, girmem o topa. Sen daha gürültücüsün. Sen daha gürültücüsün. Ee, hayatında ne değiştirdi?
Bir tane.
Ben o tiyatro festivalinden biraz bahsedeceğim. Hayatında ne değiştirdi, ne değiştirmesini ümit ediyorsun?
Hayatımdan da ya öncelikle şunu söylemek istiyorum. Yani bu bizim Sincan ilçemizde özellikle Sayın Kaymakamımın da hani, ya şunu söylemek istiyorum en başından beri. Biz kendi okulumuz olarak bir ilçe gösterisine çıktık. Beğenildik, iyi, hoş dedik. İleri de çıktık. Daha sonrasında e, Kaymakam Beyimiz dedi ki gelin bir ziyaret edin bize. Biz de dedik ki tabii ki neden olmasın. Gittik güzelce bir konuştuk ve dedi ki hani neden Sincan'da bir B K M olmasın?
Hı.
Ondan sonra e, tabii ki çalışmalar başladı. Daha çok, daha özveriyle, daha güçlü bir şekilde dediler ki biz Sincan'ı nasıl daha iyi bir şekilde kalkınmalaştırabiliriz ve nasıl kültür sanat bölgesine dönüştürebiliriz babında çalışmalar başladı ve onların biri de demek istediğim festivaldi. Kesinlikle çok güzeldi. Ve bu bana ne kattı? Öncelikle büyük bir deneyim kattı. Çünkü şunu söylemek istiyorum. Bayağı bir sıkıntıya düştüğümü söylemek istiyorum ilk öncesinde. Ve e, bunu şuradan yakalayabilirim. Konservatuvarda e, aşamalarda bir tirat veriyorlar ve bunu iki gün içinde oynatıyorlar. Yani en azından bunu buradan yakalayabildiğimi düşünüyorum. Onun dışında sadece ben değil, Salih arkadaşımda da aynı şekilde en iyi erkek oyuncu ödülü var. Daha sonrasında e,
Ya hepinizi sahneye çağırırsam Dinçer beni yer. Hem de çiğ çiğ.
Ama ses tonu nasıl? <clears throat> Şimdi Biz şimdi Sincan'da bu işi yaparken tam tam tiyatrocu yani olacak oyuncu ses tonuyla böyle karizmasıyla bravo.
Tiyatro. Yalnız Dinçer'in de tiyatro eğitimi var, ona göre bak.
Oynayalım bir ara.
Sinema geçmişim var yani yapacak bir şey yok. Yani çok istediler.
Kocaman bir alkış. Ee, her işin teşekkür ediyorum. Ben gel, geleceğinizden bile haberim yoktu. Bu arada hani örgütlü e, diye tiye almak için söyledim.
Tabii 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 tabii.
Gerçekten haberim yok.
Tabii. İnanmadık değil mi? Sonra inanmadık biz.
Vallahi yok.
Yok inanmadık biz.
Aa, adım çıkmasın dokuza indiremezsin sekize durumu.
Bravo sana. Başarılar dilerim. Tabii.
Her işin bir ilk sözü olur, bir de son sözü olur. Ben Sayın Kaymakamıma bir son söz vermek istiyorum. Sayın Kaymakamım, bu işlere vesile olduğunuz için, bu çocukların emeklerini...
Ya protokol konuşmaları sıkıcıdır aslında. Kaymakam çıkınca konuşur. İnsanlar bu kadar neşeli, eğlenceli bir programdan sonra konuşmak gerçekten çok şey olmasa gerek ama konuşmadan da olmuyor. Ben şimdi vurmalı çalgılarla ilgili benim tecrübem var aslında.
Aa, bir şey daha öğrendik.
Ama öğrendiniz ama hayal kırıklığı.
Bittiniz siz.
<laughs> Anlatacağım, hayal kırıklığını anlatacağım. Ve ilkokuldayken abimler sanat müziği falan söylerdi. Ben dört tane şarkı ezberlemiştim. Dertli ne ağlayıp gezersin burada. Dargın ayrılmayalım. Bu gece son gecemiz ve bak yeşil yeşil. Yerli malı haftaları olurdu. Okulda o şarkıları ben söylerdim. Başka kimse söylemezdi. Bir gün sınıfın kapısı çalındı. Dediler ki ya bu sınıfta şarkı söyleyen kimler var? Beni gösterdiler. Başka bir sınıfa götürdüler beni. Meğersem orada trompet takımı seçilecekmiş. <laughs> Trompet takımı için öğretmen vuruyor bir şeylere, ben de vuruyorum. Sen git dediler bana, gönder. Ya seç, seçilemedim ya.
Ama yani şöyle, <laughs> Cuma günü e, odada, müzik odasında bir kahonun üzerine otururuz diye düşünüyorum şöyle.
Birlikte yaparız.
İşte bilmiyorum, seçmediler ama artık.
Evet, birlikte bir şeyler. <laughs> Biz seçtik. Biz seçtik. Biz seçtik. Memnuniyetle seçtik. Evet. Biz seçtik.
Evet, ben aslında bu sahnede bugün niye buradayız? Ee, onu özetlemek istiyorum. on dokuz Eylül'de Sincan'a geldim ben. Tayin'de daha dokuzuncu aylarındayım şu anda. Ee, gittiğimiz zaman ilçelerde bir şeyler yapmak istiyorsunuz. Yani ilçeyi tanımak istiyorsunuz, bir şeyler yapmak istiyorsunuz. Bir proje grubu oluşturduk. Burada arkadaşlarımız da var. Proje grubuna gelenler ayağa kalkarsa onlara da bir alkış alalım. Orada da arkadaşlarımız var.
Ya proje grubu dediğimiz nedir? Her ayın e, ilk salısı saat onda kaymakamlıkta Sincan için fikri olan herkesi çağırıyoruz. Yani öyle bir grup dediysek şey değil. Yani kimse davetli değil, kimse özel, özel, özel seçilmiş değil.
Ayrıştırılmış değil.
Geliyor orada ne fikri varsa söylüyor. Neyse o grupta biz Sincan'ı tanıdık. Sincan İlkokulu'nda stüdyo var dediler. İşte ne bileyim.
Mutlu Hocam.
Evet, Mutlu Hocam da keşke.
Bu akşamın da en emektarı diyelim.
Evet. İşte ilçe Milli Eğitim Müdürümüz organize yapıyor bu işleri. Öğretmenler daha çok geliyor. Ben o arada öğretmenlerle, beden eğitimi öğretmenlerini, müzik öğretmenleri, resim öğretmenleri ve rehberlik öğretmenleriyle ayrı ayrı, işte İmam Hatip Lisesi müdürümüz de burada, onun salonu da güzel. Orada toplantı yaptık her biriyle ayrı ayrı. Sonra öğrencileri topladık. Her okuldan bir temsilci öğrenciyle toplandık. Ondan sonra müzik toplantısında öğretmenimiz burada mı? Ona sınıf yapıyorsunuz öğretmenimiz. Ha, orada mısın? Ha, tamam.
<laughs>
Öğretmenimiz yine öyle bir yerden bana seslendi. Dedi ki sizden önceki kaymakam sınıfıma gelecekti dedi. Gelmedi. Yani sizi davet ediyorum dedi. Ben de devlette süreklilik esastır dedim. Okuluna gittim. Beni bir kemanla, öğrenci kemanla karşıladı. Kendisi de org çalıyor. Şarkının sonunda dedi ki size bu şarkıyı söylerken dedi, yani bu org neyi çalıyorsa, hangi şarkıyı çalabiliyorsa onu çaldık dedi. Yani orgun bazı tuşları basmıyordu işin doğrusu. <laughs> Yani öyle bir,
Şahidim, şahidim, ben de şahidim, evet.
evet, bazı tuşları basmıyordu.
Ama artık bu kadar değişti.
Biz de yani evet yani nereden nereye geldiğimizin göstergesini anlatmak açısından güzel bir hikaye oldu. İşte biz ondan sonra ne oldu? Proje toplantılarımıza birdenbire Funda Hanım diye biri geldi. Yani
O belalı ben oluyorum.
evet. Yani durmadan bir şeyler anlatıyor, bir şeyler söylüyor, proje yapalım diyor. Yani geldiği günün ertesi günü biz proje yaptık. Do Re Mi Mi Vakfı olarak.
Durmaz. Durmaz efendim, durmaz.
Yani yaptık ama. Hayır, beni de durdurmuyor.
Bakın sahnede de durmadı hiç.
<laughs> Evet, beni de durdurmuyor. Yani Sincan'dan da artık Sincan'dan da çıkmıyor her gün burada.
Durmaz. Hakan Bey durmaz değil mi?
Git artık diyeceğiz ama yok yani kaymakamlık.
Durmuyor. Hakan Bey de biliyor yani.
Evet.
Hakan Bey bir görünün eşi yani.
Ha, orada.
Evet.
<laughs> Evet.
Evet. Teşekkür ediyoruz kendisine.
Kaymakamlık kadrosuna aldık kendisini.
Ne kadrosu?
Artık sabah kaymakamlık kadrosu.
Kaymakam.
Oo.
Evet, artık sabahları bakıyorum gelmiş mi, tamam. Evet, gerçekten de biz Sivil Toplum İlişkiler Genel Müdürlüğü ile bir proje yaptık. O projede paramız çıktı. Şimdi anaokulu öğretmenlerine tek tek eğitim veriyor. Geçen biz de gittik eğitime. Öğretmenler şu anda eğitiliyor. Oradan çocuklar çıkacak. Yani müziğe yatkın çocukları keşfedeceğiz inşallah.
İnşallah.
Oradan da müzisyenler çıkacak. İşte ben bu arada Ramazan'dı. Aslında gezmek lazım. Hakikaten davetlere de icabet etmek lazım herhalde. Ankara Sanayi Odası'nın Ramazan programı vardı, iftarı. İşte Cumhurbaşkanı yardımcısı geliyor dediler. İşte bir de dediler Cumhurbaşkanı Senfoni Orkestrası'nın da bir gösterisi olacak falan. Merakla bekliyoruz. Ben Dinçer Bey'i tanımıyorum. Orada Türk Traktör ve A S O ikideki işçilerden oluşan bir grup gösteri yapacak dediler.
Hı hı.
Ben Dinçer Bey'i orada gördüm. Orada konuşmadık ama. Sonra bizim proje grubuna geldim. Tabii Funda Hanım da orada, Banu Hanım orada. Meğersem onlar zaten Dinçer Bey'i biliyormuş. Yani <laughs> ondan sonra bu sefer Dinçer Bey Sincan'a gelmeye başladı.
<laughs> Evet. Kadrolu olduk yani neredeyse biz de.
Evet, evet. Ondan sonra o da bizim heyecanımızı görünce, arkadaşlarım heyecanını görünce o da gitti kahve getirdi.
Evet. Böyle böyle büyüdü iş.
<laughs> Evet, oradaki ekibi getirdi.
Evet.
Evet. Oradaki arkadaşlar da dediler ki, yani Kahev zaten biraz önce bahsettiler ama Dinçer Bey hikayeyi daha iyi anlatacaktı. Ee, evet Funda Hanım önünü kestiniz o. Değil mi Dinçer Bey? Ben
Ya evet ya.
Yo estağfurullah bu.
söyleyecektim dediniz. Yok yok ben söyleyecektim dediniz ya, ben şimdi devamını getiriyorum.
Yo, ha, ha evet evet o da o da o da evet.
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 Yani bir müzik öğretmenimizin başlattığı bir hikaye, bugün buradayız.
Evet.
Yani öyle bir şey. Evet, müzik öğretmenimiz aşağı iniyor.
Yaklaşmış biraz, yaklaşmış biraz. <laughs>
Evet. Yani gerçekten burada belediye başkanımız da burada.
Evet.
Yani dokuz ay oldu diyorum ya, okullara gidiyoruz. Beraber gittiğimiz anlar oldu. Kimse beni tanımıyor. Herkes belediye başkanı görünce okullarda <laughs> alkışlar, dur gidiyor, gençler hayranı. Yani milli eğitime verdiği destek gerçekten çok teşekkür ediyoruz. O kadar güzel işler yapıyor. Yani bizim bu konuda da yani beraber zaten bir şey yaptığımız zaman istişareyle yapıyoruz. İşte Adem Bey'in gelme hikayesi de onun gibi oldu. Dinçer Bey başkanı tanımıyor. Bana dedi ki başkan bir müsaitse gitsek. Ben de başka bir işim var aslında da. İşte neyse aradık. Başkan demiş bir on beş yirmi dakika müsaitim demiş. İyi hadi ben de geleyim dedim. Üçümüz gittik. Başkanla oturuyoruz. Ya o Adem abimiz var dedi. Adem abiyi aradık. Yani gerçekten olaylar öyle bir gelişiyor ki sizi güzel bir noktaya getirecekse, yani güzelliklerle karşılaşacaksanız, yani böyle bir güzellik bugün hani niye buradayız dedim ya, işte bu yüzden buradayız.
Evet.
Ve Mamak ilçesi geldi, öğrenciler geldi. Sincan'la Mamak arasında bir güzel bir diyalog oluştu. Çocuklarımız birbirini tanımış oldu. Berke'yi de çıkarttınız. Berke'den o sözleri duymak da benim için ayrı bir enerji oldu.
Evet.
Ee, onları hep biliyoruz, Tuğba'yı, Salih'i, Berke'yi.
Evet.
Zaten bugün ödül de aldılar. Onların mezuniyet töreni vardı. Okulun da yüzü olarak okul müdürümüz de burada.
Öyle mi? Ha, ben onu kaçırdım.
O da ödül verdi onlara. Zaten ayrıca bir şeyde birinci olamamışlar akademik başarı olarak ama
Of! <laughs>
Önemli olan zaten hayatta başarılı olmak, bir şeyler yapıyor olmak. Ee, evet, kahrımızı çeken belediye çalışanlarımız var arkada, sesi, ışığı arkadaşlarımız gerçekten onlara da teşekkür ederim. Evet. Ben daha konuşturmayın. <laughs>
<laughs> Peki, o zaman
Evet, sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
sizi davullarla uğurluyoruz. Buyurun.
Ben de şöyle yanınıza geleyim ya.
Bizde moda oldu inandırıcı gelmeme.
Şurada boş davul var.
Daha daha.
Ne yapayım?
Müzikte forte demek güçlü demek. Biraz forte yapalım. Zımba gibiler. Zor yetiştiler ama yetiştiler. Siz değil. Siz değil. Siz değil arkadaşlar. Ben bu tarafa dönüyorum. Oradan ritim geliyor. Ben bu tarafa dönüyorum. Buradan gelmiyor ama az geliyor. Sanki böyle bir şey oluyor. Şimdi orkestra şefi nereye işaret verirse orası çalıyor. O hani diyorlar ya, orkestra şefi olmasan çalabilir misiniz? Olmaz. Orkestra şefi olmadan olmuyor arkadaşlar. Başkanım böyle herkes.
Ödleri kopuyor. Vurursam aman ne olur diyor. İşte bu, eğitim bu. Eğitim bu. Böyle bekliyor herkes. Bir mimimle çalacaklar. Şöyle mi yapayım? Yoksa şu daha iyi değil mi? Bu, bu el hareketi daha iyi. Şimdi şöyle yapalım. Soner Hoca bölelim bir. Burayı bir bölelim. Ne yapalım? Şurada bir ritim olsun, burada bir ritim olsun, burada başka bir ritim olsun. Burası birileri vursun mesela.
Bir ile üçte vursun ha onlar.
Zorlaştırma şimdi. Hadi buyurun bakın daha zoru var.
Abi ama bekliyorum. Dört sayıyorum ya. Bir ve üçte vuracaksınız. Ben bir kere çalayım. Bir, S, üç ve dört. S, burası çalıyor.
Oktay.
Sadece bu bölüm.
Burası değil Oktay. İyi takip et.
Bir daha yapalım beraber.
Mucit Oktay da burada. Kendisi önemli bir arkadaşımızdır. Evet. Buradan evi de alın.
Üç, dört. Bir, S, dört. Bir, S. Bekle. Bir, bekle.
Evet.
Bekle. Evet.
Çok teşekkürler sevgili Sincan, sevgili Kaymakamım, Sayın Belediye Başkanım, İl Milli Eğitim Müdürüm, İlçe Milli Eğitim Müdürüm, hepinize çok teşekkür ediyoruz. Saygılarımızı sunuyoruz. En kısa sürede yine birlikte olmak dileğiyle. Sağ olun, var olun.
İyi ki geldiniz, şeref verdiniz diyelim. Alev Hanım, sizi şöyle öne alalım. Temsilen. Kahevi temsilen sizi şöyle öne alalım. Doğum günü kızımızı da öne alalım. Aha.
Yaşı az.
Heh, tamam, peki. <laughs> Çok. Bana yok, ben yabancı değilim. Hadi, Adem Bey'e, evet. Merhaba. Pedallar, kadınlar buradalar. Efendim içimizde, içimizde bisikletçiler var bizim burada. Pedallayan kadınlar. Bisikletle geldiler. Yani bisikletle geldiler. Burada bazıları kostüm değiştirmiş. Bakmayın. Ondan sonra bu kıyafetler tekrar. <laughs> Her Evet, evet. Çok teşekkür ediyorum. Umarım sevdiniz. Evet. <laughs> Çok teşekkür ederim. Hemen kaçmıyorsanız bir aile fotoğrafı da pedallayan kadınlarla çekiliriz.
Mutlu Hocam, bu tarafa böyle sizi de alalım. Ekip başı Mutlu Hocam.